Kılıç balığı tehdidi. Özlemek, hasret çekmek. Sen bunlardan ne anlarsın ki? Sen, nasıl da seninle ilgili her şey. Sen, nasıl da seninle ilgili yapıyorsun her şeyi. Özlemek öyle kuvvetli işte. Canından canını alırcasına kuvvetli özlemek. Bazen zevkli, ölüme yüz tutmuşçasına istekli bir hastanın. Bazen mucizevi, ölümcül bir hastalıktan iyileşmişçesine. Özleminin güzel bir yanı yok. Çünkü seni özlemek yakar. Üstelik zamanla doğrudan orantılı. Ne kadar özlersen özle, bir kavuşmakla geçmiyor, bitmiyor işte. Ne kadar özlüyorsan o kadar canın yanıyor. Üstelik canınla doğrudan orantılı. Bir can ne kadar yanabiliyorsa o kadar yanıyor. Özlemekten bıkarsın da özlediğinden asla. Hasret çekmek yorar da hasretini yürüdüğün yollar yormaz. Bir varmış, hiç yokmuş olur sonra. Sonsuza kadar özlersin, ihtimallerini düşünüp yer bitirirsin kendini, benliğini. Öyle ya, bu kelime bana çok yakışmıştı, öyle demiştin. Ben unutmadım, ben unutmam. Meziyet değil unutmamak, eziyet gibi bazen. Bazen can yakıcı, azap gibi bazen. Unutmak bu yüzden zafer gibi bazen. Önemli olanın sadece sevmek olmadığını da anladım. Ve bunu da hiç unutmadım. Sesini ilk duyduğum andan bu yana, seni ilk gördüğüm andan bu yana. Meziyet değil yine de bunların hiçbiri. Önemli olanın sadece özlemek olmadığını da anladım. Öğrendim. Kolay yoldan değil, zor yoldan öğrendim. Yoklukla öğrendim. Yokmuşlarla öğrendim. Ve habersiz akşam benim karanlığımdan. Daha karanlığı yok gezegenimde. Sessiz, senin kadar eşsiz dünyası. Hiç ses yok etrafımda. Gözlerimde hiç ışık yok. Buna da sensizlik denir. Ve kimsesizsin hala ben yoksam. Kalabalık olsan da. Evet, bu merhametsizce, bu can yakıcı, bu acımasızca, bu son.